Öldürüldü. Eski Libya lideri Kaddafi'nin ölümünün üzerinden on yıl geçti. Kaddafi'nin eski Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy ile ilişkisi hala tartışma konusu.
Lakabı çöl tilkisiydi. Dünya onu neredeyse hiç çıkarmadığı gözlükleri, kendine özgü kıyafetleri ve tavırlarıyla tanıdı.
وفق ما ينص عليه ميثاق الأمم المتحدة.
Darbeyle yönetime gelen ve kırk iki yıl Libya'yı yöneten Muammer Ebu Minyar el-Kaddafi'nin ölümünün üzerinden on yıl geçti. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bir grup subayla darbe yaparak iktidara gelen Kaddafi rejimi, Tunus'ta başlayan Yasemin devrimiyle sallanmaya başladı. Arap Baharı'nın Libya'ya ulaşmasıyla iki bin on bir yılında başlayan gösteriler iç savaşa dönüştü. Kaddafi rejimine en büyük darbelerden biri ise bir zamanlar arasının iyi olduğu eski Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy'den geldi. Fransa savaş uçaklarıyla Kaddafi ordusuna en büyük darbeyi vurdu. Paris o dönemde Kaddafi karşıtlarına ciddi destek verdi. Ülkedeki kaos ortamında yönetimi ele alan Ulusal Geçiş Konseyi askerleri Kaddafi'yi Ekim ayında Sirte'de yakaladı. Kaddafi doğduğu kentte linç edilerek öldürüldü. Kaddafi'nin Sarkozy ile ilişkileri ölümünün ardından da çok tartışıldı. Sarkozy'ye seçim çalışmaları için çantalar içinde elli milyon dolar verdiği iddia edildi. Hatta Sarkozy'nin Kaddafi'ye borçlu kalmamak için ondan kurtulmaya çalıştığı bile konuşuldu. Sarkozy iddiaları reddetse de konuya ilişkin açılan soruşturma sürüyor.